Yürek de tehlikeli.
Ege için.
Aşırı yağış uyarısının ardından, sabah saatlerinde Marmaris'te, metrekareye elli ila yetmiş beş kilogram yağış düştü. Marmaris'te hayatı olumsuz etkileyen sağanak yağış, İçmeler Mahallesi'nde yine bazı ev ve işyerlerinde taşkınlara sebep olurken, dere yataklarında çökmeler meydana geldi. Kırsalda ise heyelanlar oluştu. Sabah saatlerinden itibaren belediye ve karayolları ekiplerinin çalışmaları aralıksız devam ediyor. Yetkililerden alınan bilgiye göre, sağanak yağışın çarşamba akşamına kadar devam etmesi bekleniyor.